Tekrar merhaba çocuklar. Hadi sizlerle problemleri çözme etkinliğimize devam edelim. Ama tekrar hatırlatmak istiyorum size. Çocuklar, problemi çözmek için hangi bilgileri bilmem gerekiyordu? Söyleyin. Verilenleri değil mi? Verilenleri bulduğum zaman problemdeki bilgileri de aslında bulmuş oluyordum. O zaman şuraya yine verilenler diye not düşelim. Peki problemin benden ne istediğini söyleyen başlığımız neydi? Hatırlayın bakalım. İstenendi değil mi? İstenen problemin bizden istediği şeydi. Hemen buraya istenen diye yine not düşelim. Ve devam edelim şimdi. Hemen birinci problemimizi okuyalım çocuklar. Oyun parkında 6 çocuk vardı. Az sonra 3 çocuk daha geldi. Oyun parkında toplam kaç çocuk oldu? Çocuklar, önce verilenleri bulalım yine. Ben bu problemle ilgili neyi biliyorum çocuklar? Oyun parkında başlangıçta 6 tane çocuk olduğunu biliyorum. Peki başka neyi biliyorum? Daha sonra bunların yanına 3 çocuğun daha geldiğini biliyorum. Bunları bana problem söylemiş. Bunlar verilenler çünkü. Peki bu problem bizden neyi bulmamızı istiyor çocuklar? Oyun parkındaki toplam çocuk sayısını soruyor değil mi? Çünkü bakın cümleyi tekrar okuyorum size. Oyun parkında toplam kaç çocuk oldu diyor. Yani toplam çocuk sayısını soruyor. O zaman ben önceki çocuklarla sonraki çocukları bir araya getirirsem toplam çocuk sayısını bulmaz mıyım? Evet. Hadi beraber bulalım şimdi. Başlangıçta 6 çocuk vardı. Daha sonra 3 çocuk daha geldi. 3 çocuk daha gelince parktaki çocuk sayısı arttı. Yani toplama işlemi yapmam gerektiğini buradan anlıyorum. Peki 6'nın üzerine beraber 3 ekleyelim. 6 aklımda. 7, 8, 9. Toplam kaç çocuk olmuş? 9 çocuk olmuş. Benim bulduğum bu çocuk sayısı olduğu için hemen yanına çocuk diye belirtiyorum. Sizler de lütfen belirtin, belirtmediyseniz eğer. Şimdi ne yapıyorum? İkinci soruya geçiyorum. Hadi beraber okuyalım. Ali'nin 5 bilyesi vardı. Babası 4 bilye daha verdi. Ali'nin toplam kaç bilyesi oldu? Çocuklar, bu problemde bildiğimiz bilgileri önce bir bulalım. Bu problem bize hangi bilgileri vermiş? Ben neyi biliyorum? Ali'nin 5 bilyesi olduğunu biliyorum değil mi? Peki babası kaç bilye vermişti? 4 bilye vermişti. Ben bunları nereden biliyorum? Çünkü problem bunları bana söylemiş. Bunlar bizim verilenlerimiz. Peki bu problem bizden neyi bulmamızı istiyor?
Ali'nin toplam kaç bilyesi oldu? Yani Ali'nin toplam bilye sayısını soruyor, öyle değil mi? Ben bunu bulabilmek için ne yapmam gerekiyor çocuklar? Ali'nin 5 bilyesiyle babasının verdiği 4 bilyeyi birleştirirsem Ali'nin toplam bilye sayısını bulabilirim. Birleştirmek deyince aklıma toplama işlemi geliyor çocuklar, değil mi? Birleştirmek demek sayıları artırmak, çoğaltmak demekti. Hadi o zaman beraber birleştirelim. Başlangıçta Ali'nin 5 bilyesi vardı. Babası 4 bilye daha verdi. Ali'nin bilyeleri arttı, çoğaldı. Çoğaldığı için zaten toplama işlemi yapmam gerektiğini anladım. 5'in üzerine ne yapacağız şimdi? 4 ekleyeceğiz. Hadi beraber ekleyelim mi? 5 aklımda. 6, 7, 8, 9. Ali'nin toplam 9 bilyesi olmuş. Çocuklar bakın bu bulduğum 9 bilye sayısı. Bu nedenle yanına hemen bilye diye ekliyorum. Neyi bulduğumuzu mutlaka yanına yazalım çocuklar. Devam edelim. Bakın 3. problemdeyiz. Hadi 3. problemi birlikte okuyalım. Ağaçta 7 kuş vardı. Biraz zaman geçince ağaca 5 kuş daha kondu. Ağaçta toplam kaç kuş olmuştur? Çocuklar ne yapacağız? Hemen verilenleri bulacağız. Ben bu problemle ilgili neyi biliyorum şu an? Ağaçta 7 tane kuş olduğunu biliyorum. Peki başka neyi biliyoruz? Biraz zaman geçince ağaca 5 kuş daha konmuş. Yani sonradan 5 kuş daha gelmiş, bunu biliyorum. Peki çocuklar bu problem bizden neyi bulmamızı istiyor? Yani istenen nedir? Bakın burada kırmızı kalemle yazılmış soru cümlesini bir okuyalım. Ağaçta toplam kaç kuş olmuştur? Yani toplam kuş sayısını soruyor. Çocuklar 7 kuşun yanına 5 kuş daha gelirse ağaçtaki kuş sayısı artar mı azalır mı? Artar, öyle değil mi? O zaman ben bu ikisini birleştirirsem toplam kuş sayısını bulabilirim. Hemen başlangıçtaki kuş sayısını yazdım. Sonradan gelen kuş sayısını da üzerine ekleyeceğim. Ve toplam kuş sayısını bulacağım. Hadi beraber 7'nin üzerine kaç ekleyeceğiz? 5 ekleyeceğiz. 7 aklımda. 8, 9, 10, 11, 12. Ağaçta toplam kaç kuş olmuş çocuklar? 12 kuş olmuş. Hemen kuş diye yanına belirtiyorum. Çünkü bu bulduğum kuş sayısı. Öyle değil mi? Şimdi çocuklar beraber dördüncü probleme geçelim. Hadi beraber dördüncü problemi bir okuyalım. Sevim teyzenin dün 5 çiçeği soldu. Bugün ise 13 çiçeği soldu. Acaba Sevim teyzenin 2 günde toplam kaç çiçeği solmuştur? Çocuklar bu problemle ilgili hangi bilgileri biliyoruz şu an? Dün 5 çiçeğinin solduğunu biliyorum. Peki başka ne biliyorum? Bugün ise 13 çiçeğinin solduğunu biliyorum.
Peki bizden neyi bulmamızı istiyor çocuklar? Acaba Sevim teyzenin 2 günde toplam kaç çiçeği solmuştur? Çocuklar 5 çiçek solmuştu. Üzerine 13 çiçek daha solarsa solan çiçek sayısı artar mı azalır mı? Düşünün bakalım. Artar, öyle değil mi çocuklar? Daha çok çiçek solmuş oldu çünkü bu sayede. O zaman ben ne yapacağım? 5 çiçeğin üzerine 13 çiçek daha ekleyeceğim ve toplamda kaç çiçeğin solduğunu bulacağım. Hadi beraber bulalım. Dün kaç çiçek solmuştu? 5 çiçek solmuştu. Bugün kaç çiçek soldu? 13 çiçek soldu. Solan çiçek sayısı şu an arttı. O zaman hadi toplam solan çiçek sayısını bulalım. Çocuklar hangisi daha büyük bir sayı? 13 daha büyük bir sayı, öyle değil mi? O zaman 13'ün üzerine 5 ekleyeceğiz. 13 aklımda. Üzerine sayıyorum. 14, 15, 16, 17, 18. Çocuklar toplamda 18 çiçek solmuş değil mi? Çocuklar bu bulduğum ne benim? Solan çiçekler. 18 çiçek solmuştur diye cümlemizi de hatta tamamlayalım. Çok daha güzel olsun. Çünkü benim bulduğum solan çiçek sayısı. Peki devam edelim. Kaçıncı problemdeyiz? 5. problemdeyiz. Hadi hep birlikte 5. problemi okuyalım. Mete maçın ilk yarısında 4 gol attı. İkinci yarısında ise 6 gol attı. Mete bu maçta toplam kaç gol atmıştır? Çocuklar hemen verilenleri bulalım. Biz bu problemle ilgili neyi biliyoruz? Mete'nin ilk yarıda 4 gol attığını biliyoruz. İkinci yarıda ise 6 gol attığını biliyoruz. Peki bizden neyi istiyor problem? Neyi bulmamızı istiyor? Bakın soru cümlesini bir okuyalım önce. Mete bu maçta toplam kaç gol atmıştır? Yani toplam gol sayısını soruyor çocuklar. Ben o zaman ilk yarıda attığı golle ikinci yarıda attığı golleri birleştirirsem, toplarsam toplam gol sayısını bulmaz mıyım? Evet, hadi o zaman beraber bulalım. İlk yarıda 4 gol atmıştı. İkinci yarıda ise 6 gol attı. Toplam gol sayısını bu şekilde bulabiliriz şimdi. Çocuklar 6 daha büyük bir sayı olduğu için üzerine kaç ekleyeceğiz? 4 ekleyeceğiz. Hadi beraber ekleyelim mi? 6 aklımda. 7, 8, 9, 10. Yani Mete o zaman 10 gol atmış. Hemen gol diye de şöyle yazalım, belirtelim.
Çocuklar bakın beraber 6. probleme geçtik bile. Hadi okuyalım mı? Ayşe, Ela ve Metin mantar toplamak için ormana gittiler. Ayşe 8, Ela 4, Metin ise 2 mantar topladı. Acaba kızlar toplam kaç mantar toplamıştır? Çocuklar önce verilenleri bulalım. Ben bu problemle ilgili neyi biliyorum? Hangi bilgiler bana verilmiş? 1. Ayşe'nin 8 mantar topladığını biliyorum değil mi? Ela'nın da 4 mantar topladığını biliyorum. Metin'in ise 2 mantar topladığını biliyorum. Çocuklar bakın bu problemde 3 tane verilen bilgi var. Peki istenen nedir? İstenene bakalım. Acaba kızlar toplam kaç mantar toplamıştır? Bakın kızlar diyor. Benden kızların topladığı mantarları bulmamı istiyor. O zaman Metin'in topladığı mantarlarla benim işim var mı? Hayır yok. Bakın burada bir gereksiz bilgi varmış. Ben bu bilgiyi kullanmayacağım çocuklar. Çünkü benden kızların topladıklarını istiyor. Yani Ayşe ile Ela'nın topladığı mantar sayısını istiyor. Hadi o zaman sadece kızlarınkini bulalım. Ayşe kaç tane mantar toplamıştı çocuklar? 8 tane mantar toplamıştı. Ela kaç tane mantar topladı? 4 tane mantar topladı. Peki ben Ela ile Ayşe'nin topladığı mantarları birleştirirsem hangi işlemi yapmalıyım? Birleştirme deyince aklımıza ne geliyordu? Toplama işlemi geliyordu. Çünkü ikisini bir araya getirirsem mantar sayısı artar, öyle değil mi çocuklar? Hemen 8 ile 4'ü topluyorum ve kızların topladığı mantar sayısını buluyorum. Çocuklar 8 daha büyük bir sayı olduğu için ne yapacağım? Üzerine 4 ekleyeceğim. 8 aklımda, 9, 10, 11, 12. O zaman kızlar 12 ne topladı? Mantar. Buraya sığmayacağı için altına yazıyorum. 12 mantar çocuklar. Bulduğum mantar sayısı olduğu için mantar diye belirttim. Hadi devam edelim. Beraber 7. probleme bakalım çocuklar. Annem pazardan 4 kilo kiraz, 6 kilo portakal, 8 kilo çilek aldı. Annemin pazardan aldığı kırmızı meyvelerin toplamı kaç kilodur? Çocuklar önce verilenleri bulalım. Ben bu problemle ilgili hangi bilgileri biliyorum? 1. Annemin 4 kilo kiraz aldığını biliyorum. Başka neyi biliyorum? 6 kilo da portakal aldığını biliyorum. Başka ne biliyorum çocuklar? 8 kilo da çilek aldığını biliyorum. Bakın 3 tane bildiğim bilgi var. Peki bizden neyi bulmamızı istiyor? İstenen nedir? Soru cümlesini okuyarak isteneni bulabiliriz. Annemin pazardan aldığı Kırmızı, bakın kırmızı meyvelerin toplamını soruyor. Yani kırmızı meyvelerin toplamını sorduğuna göre çocuklar portakal kırmızı mı? Hayır, turuncu. O zaman benim portakal sayısıyla bir işim yok çocuklar. Bakın portakal sayısı benim için şu an gereksiz bilgi. Ben sadece kırmızı meyveleri toplayacağım. Çocuklar ben 4 kilo kirazla 8 kilo kirazı bir araya getirirsem kırmızı meyvelerin sayısı artar değil mi? Kilosu artar daha doğrusu. O zaman ne yapacağım? Toplama işlemi yapacağımı zaten çok rahatlıkla anlıyorsunuz. Hadi beraber birleştirelim. 4 kilo kirazım vardı. Üzerine 8 kilo da çilek aldım. Kırmızı meyvelerimin kilosu arttı. Çocuklar hangisi daha büyük bir sayı? 8 daha büyük bir sayı. O zaman ne yapacağız? 8'in üzerine 4 sayacağız beraber. 8 aklımda. 9, 10, 11, 12. Çocuklar kaç kilo kırmızı meyve varmış? 12 kilo kırmızı meyve diye belirtelim. Biz kırmızı meyvelerin sayısını bulduk çünkü. Devam edelim mi? Hadi hep beraber 8. problemi okuyalım. Salyangoz Hüsmen sabah 8 metre yol gitti. Akşam ise 7 metre yol gitti. Salyangoz Hüsmen bugün toplam kaç metre yol gitmiştir? Çocuklar, ben bu problemle ilgili hangi bilgileri biliyorum? Söyleyin bakalım bana, verilenleri bulun hadi. Sabah 8 metre gittiğini biliyorum değil mi? Bu benim birinci verilenim. Peki başka neyi biliyorum? Akşam da 7 metre yol gittiğini biliyorum. Akşam ise 7 metrenin altını şöyle bir çizelim. Sabah gittiği ve akşam gittiği, yani kat ettiği yolları biliyorum değil mi? Peki benden neyi istiyor? Salyangoz Hüsmen bugün toplam kaç metre yol gitmiştir? Toplam gittiği metreyi soruyor değil mi? Toplam kaç metre yol gitmiştir diye sormuş çünkü. Çocuklar ben sabahki gittiği yolla akşamki gittiği yolu birleştirirsem, yani toplarsam toplam kaç metre yol gittiğini bulabilirim. Hadi o zaman beraber bunları toplayalım. Sabah kaç metre yol gitmişti? 8 metre yol gitmişti. Akşam kaç metre yol gitmişti? 7 metre. Ben ikisini toplarsam toplam kaç metre yol gittiğini bulabilirim. Çocuklar hangisi daha büyük bir sayı? 8 daha büyük bir sayı. O zaman 8'in üzerine kaç ekleyeceğim? 7 ekleyeceğim. 8 aklımda. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O zaman bizim salyangoz Hüsmen 15 metre yol gitmiş değil mi? Benim bulduğum kaç metre yol gittiydi. O yüzden yanına da mutlaka belirtiyorum. Hadi şimdi beraber 9. problemdeyiz. Hadi hep beraber okuyalım. Arı Lila salı günü 5 kişiyi soktu. Pazar günü 4 kişiyi soktu. Arı Lila toplam kaç kişiyi sokmuştur? Çocuklar, ben bu problemle ilgili hangi bilgileri biliyorum? Yani verilenler nedir? Önce bir verilenleri bulalım. Arı Lila'nın salı günü 5 kişiyi soktuğunu biliyorum. Pazar günü de 4 kişiyi soktuğunu biliyorum. Peki bizden neyi bulmamızı istiyor çocuklar? Arı Lila toplam kaç kişiyi sokmuştur? Yani toplam soktuğu kişi sayılarını bulmam gerekiyor değil mi? Ben salı günü soktuklarıyla pazar günü soktuklarını toplarsam ne olur? Arı Lila'nın toplam kaç kişiyi soktuğunu bulabilirim. Hemen beraber yapalım. Salı günü 5 kişinin maalesef canını acıtmıştı. Pazar günü de 4 kişinin canını acıttı değil mi bu Arı Lila? Peki toplamda kaç kişinin canını acıttı çocuklar? Hadi beraber bulalım. 5 daha büyük bir sayı olduğu için üzerine 4 ekleyeceğim. 5 aklımda. 6, 7, 8, 9. Demek ki toplamda 9 kişinin Arı Lila maalesef canını acıtmış. Evet çocuklar, bu sayfanın son problemine geçtik beraber. Hadi şimdi 10. problemi okuyalım. Kurbağa Basri göle gitmek için önce 6 defa zıplamış. Biraz dinlendikten sonra 8 defa daha zıplamış. Basri göle ulaşmak için kaç defa zıplamıştır? Çocuklar, bu problemle ilgili hangi bilgileri biliyoruz? Yani verilenler nedir bir bulalım mı? Ben Kurbağa Basri'nin önce 6 defa zıpladığını biliyorum. Daha sonra da kaç defa zıplamıştı? 8 defa zıplamıştı. Bakın iki tane bilgiyi biliyorum. Peki bizden neyi bulmamızı istiyor? Hemen soru cümlesini bir okuyalım. Basri göle ulaşmak için kaç defa zıplamıştır diyor. Yani Basri'nin toplam zıpladığı sayıyı soruyor değil mi? Çocuklar, ben önceki zıpladıklarıyla sonraki zıpladıklarını birleştirirsem ne yaparım? Basri'nin toplam zıpladığı sayıyı bulurum, öyle değil mi? Hadi beraber birleştirelim. Önce 6 defa zıpladı. Sonra 8 defa zıpladı. İkisini birleştirme anlamı neydi? Toplama işlemiydi. İkisini şimdi birleştiriyorum. Hangisi daha büyük bir sayı çocuklar? 8 daha büyük bir sayı. O zaman 8'in üzerine beraber 6 sayacağız. 8 aklımda. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Toplam 14 defa zıplamış. 14 defa zıpladı diyelim mi? Cümleyi tamamlayalım.
İşte bu kadar. Çocuklar, sizlerle birlikte problemleri çok güzel bir şekilde pekiştirdik. Bir sonraki sayfalarda etkinliklerimize devam edeceğiz.